Herkese yeniden merhaba, kanalımıza hoş geldiniz. Bugün kalburabastı yapıyoruz. Yapım aşamasına öncelikle şerbetiyle başlıyoruz. Tenceremizin içerisine yaklaşık üç su bardağı şeker koyuyoruz. Normal klasik su bardaklarıyla koyduk şekerimizi. Aynı bardakla da üç buçuk su bardağı su koyuyoruz. Ocağımızın altını yakıyoruz. Şekerimiz eriyene kadar güzelce karıştırıyoruz ve şerbetimizi kaynatıyoruz. Şerbetim kaynamaya başladıktan sonra beş dakika daha kaynatıyorum. İçerisine yarım limon kesip birkaç damla limon suyu damlatıyorum. Şerbetimizin altını kapatıp soğumaya bırakıyoruz. Tatlımız sıcak, şerbetimiz soğuk olacak. Şerbetimizi yaptıktan sonra tatlımızın kendisini yapım aşamasına geçelim. Öncelikle geniş bir kabın içerisine yüz yirmi beş gram tereyağını alıyoruz. Daha sonra üzerine bir çay bardağı sıvı yağ ilave ediyoruz. Bunun üzerine bir çay bardağı süt ilave ettikten sonra yavaş yavaş karıştırıyorum. Tereyağımızın oda sıcaklığında olması gerekiyor. Yumuşak olursa kıvamı daha iyi olur. Yoğurmanız da kolay olur. Bunları homojen bir kıvam alana kadar güzelce çırpıyorum. Daha sonra içerisine bir yemek kaşığı yoğurt, iki yemek kaşığı irmik, İrmiğimizi de güzelce karıştırıyoruz.
Burada yaklaşık üç üç buçuk su bardağı kadar unum var. Bunu içerisine kontrollü bir şekilde ekleyeceğim. Sizler de unu eklerken kontrollü olun lütfen. Unun bir kısmını koyduktan sonra içerisine bir buçuk çay kaşığı hamur kabartma tozu koyuyorum. Şu şekilde. Ben şekil vermek için şöyle bu şekilde bir kalıp kullanacağım. Aynı zamanda bu bir nihale. Bunu pasta malzemeleri satan dükkanlardan, Trendyol'dan, hatta pazardan bile bulabilirsiniz. Daha sonra üzerine hamurumuzdan parçalar kopartıyoruz. Ceviz büyüklüğünde. Hamurumuzun kıvamı da bu şekilde. Petek petek bir hamur. Gördüğünüz gibi çok katı bir hamur değil, yağlı bir hamur. Ceviz büyüklüğünde parçalar kopartıyorum. Elimle yuvarlıyorum. Daha sonra kalıbımın üzerine bastırıyorum. Ortasına şöyle bir çay kaşığı kadar ceviz koyuyorum. Daha sonra iki tarafından bu şekilde kaldırarak birleştiriyorum. Bir borcamın içerisine diziyorum.
Kalburabastılarımızı hazırladık. Şimdi fırına gönderiyoruz. yüz seksen derece fırında alt üst ayarda iyice pişene kadar, kıpkırmızı olana kadar pişiriyoruz. Burada önemli bir püf noktası var. Şerbeti döktüğümüzde dağılmaması için ya da bir anda çekip hamur gibi olmaması için tatlımızı çok iyi pişirmiş olmamız gerekiyor. Yani kurabiye pişirir gibi pişirebilirsiniz. Ben çok fazla olduğu için bu tepsiyi kullandım. Şerbetini dökerken altından yağlı kağıdı alıp direkt şerbeti üzerine dökeceğim. Sizler isterseniz daha geniş bir borcamın içerisine de koyabilirsiniz. Tatlılarımız fırından çıktı. Gördüğünüz gibi mis gibi kızardılar. Altı üstünün kızarması bu şekilde. Hemen ilk sıcağı çıkan tatlımızın üzerine soğuk şerbetimizi gezdiriyoruz. Şerbetimizi çekmesini bekliyoruz. Daha sonra dilediğiniz gibi servis edebilirsiniz. Muhteşem bir tatlı. Herkesin denemesini tavsiye ediyorum. Şimdiden afiyet olsun.